Savunduğu için, Büyük Orta Doğu projesine, Büyük İsrail projesine her türlü emperyalizmle karşı çıktığı için, mücadele ettiği için Keş dağlarında küresel bir suikastle, küresel bir tertiple şehit edildi. Muhsin Başkan hastane köşesinde ecelle ölmedi. Keş dağlarında şehit edildi. Şimdi bakıyorum on beş yıldır devlet ricali kaza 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 diyor Koran'da. Ne kazası? Bu bir suikast. Siz hala on beş yıldır bu suikastı aydınlatmaya çalışacağınıza suikastı kapatmaya, örtbas etmeye, karartmaya, kapatmaya çalışıyorsunuz. Gücünüz yetmez. Allah'a can borcumuzdan başka kimse eyvallahımız yok. Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Her şartta, her koşulda daima Muhsin'i duruş, Muhsin'i duruş, Muhsin'i tavır. Eğilmedik, yenilmedik, teslim olmadık ve boyun eğmedik. Zulme rıza göstermedik, zalimlere boyun eğmedik. Biz Muhsin Yazıcıoğlu'nun dava ve arkadaşlarız. Ne diyordu cennet mekan? Şehadetinden bir hafta önce Karaman'da. Bir saniyesine hükmedemediniz bir dünya için fırıldak olmaya değer mi? Şimdi bakıyorum ortalık fırıldaklardan, zübütlerden, hesap adamlarından geçilmiyor. Bugün yirmi beş Mart. Şimdi bakın devlet ricali bir takım siyasiler Muhsin Başkan'ı paylaşıyor fotoğraflarını. Burası söylüyorum. Ey ilkesizler, ey ahlaksızlar, on beş yıl oldu ve ben sizleri dağda göremedim. Sizleri mahkeme kapılarında göremedik. on beş yıldır biz dağlardayken, mahkeme kapılarındayken siz neredeydiniz? Hiçbiriniz gelmediniz. Sizler gelmezsiniz. Ama biz Muhsin Yazıcı'nın dava arkadaşları olarak onun yolunda bizim de mücadelemizi sürdüreceğiz. Allah'ın davası bizim davamız. Muhsin Yazıcı'nın davası da Allah ve Resulü'nün davasıydı. Davası nizam-ı alem, ila kelimetullah davasıydı. Ya düşünün kardeşlerim, elli beş yıllık hayatının on yılı zindanlarda geçti. Dört kez idamla yargılandı. C beşler işkenceleri gördük. İşkencehanelerde bile işkencecilere kök söktürdük. Allah'ın davasından taviz vermedik. Mamak mahkemelerinde tek ender peygamber diyorduk. Bir gün bile tahliye talebinde bulunmadı. Ne diyordu mübarek? Lütfun da hoş, kahrın da hoş Allah'ım dedi. Böylesine bir dava adamıydı. Ne mutlu ki bizlere Muhsin Başkan'la dava veriyor arkadaş olmuşuz. Allah'a şükür olsun. Hiç olmazsa öte tarafta sorarlarsa kiminle beraberdin? İşte Muhsin Yazıcıoğlu'yla beraberdik. Çünkü onu, onun yolu Allah yoluydu. Onun yolu Kur'an yoluydu. Onun yolu İslam yoluydu. Davasından taviz vermedi.
Her zaman dediğim gibi Türkiye'nin birliğini, beraberliğini savundu. Kamplaşmaya, cepheleşmeye, kutuplaşmaya karşı çıktı. Bugün de burada Muhsin Yazıcıoğlu arkadaşlar tek adam tek parti rejimine karşı hep karşı çıktık. Hak, hukuk, adalet çizgisidir Muhsin Yazıcıoğlu'nun çizgisi. Her zaman otoriterleşmeye, despotizme karşı çıktı. Diktatörlerle, diktalarla mücadele etti Muhsin Yazıcıoğlu. Bugün bir kez daha buradan söylüyorum. Bakın, ölüm var ölüm. Yarın ötelerin ötesinde hesaplaşacağız. Bugün bir kez daha söylüyorum. Bizi kimse tehdit edemez. Kimse gözdağı veremez. İftira, saldırı, tehdit bize çökmez. Biz Muhsin Başkan'ın davasını takip etmeye devam edeceğiz. Cehennemin dibine de gitseniz bir gün mutlaka bulacağız, yargılayacağız ve adalet önünde hesap soracağız hepinizden. Kim varsa bu suikastın arkasında önünde. Bugün bir kez daha söylüyorum. Bu duygu ve düşünceler içerisinde bütün dava arkadaşlarım, Allah sizlerden razı olsun. Ne diyordu Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de? Allah Muhsinlerle beraberdir. Allah Muhsinlerle beraber, beraberdir. Biz de Muhsin Yazıcıoğlu yolunda ve davasında mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu davadan taviz vermeyeceğiz diyorum. Ezan susmayacak, bayrak inmeyecek, vatan bölünmeyecek. Yaşasın Muhsin Yazıcıoğlu çizgisi, duruşu, tavrı. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türk milleti diyorum. Ve bütün şehitlerimize, cennet mekan Muhsin Başkan başta olmak üzere bütün dava arkadaşlarım ruhları şad, mekanları cennet olsun. Lillahi Teala Fatiha.